Merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalımda hepiniz hoş gördük. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Türkiye'nin başarılı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani'den yepyeni görüntüler hazırladım. Çiftimizin özel görüntülerinden, aşk dolu paylaşımlarından, özel fotoğraflarından, özel karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın.